Yağızhan Medya.
Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Mor çiçekli dal gibiydim. Bahar vaktinde kırıldım. Yar olmadı bana devir. Her günüm bir başka zehir. Hapishanelerde demir parmaklıklara sarıldım. Coşkundum pınarlar gibi. Sarhoştum rüzgarlar gibi. İhtiyar çınarlar gibi. Bir gün içinde devrildim. Ekmeğim bahtımdan katı, bahtım düşmanımdan kötü. Böyle kepaze hayatı sürüklemekten yoruldum. Kimseye soramadığım, doyunca saramadığım, görmesem duramadığım nazlı yarimden ayrıldım.
Yağızhan Medya.